Evet, herkese selam. Bugün size ustalaşmanız gereken iki temel ritim göstereceğim. Bu göstereceğim iki ritimle dünya üzerindeki hemen hemen tüm şarkıları çalabilirsiniz. Özellikle rock tarzı çalıyorsanız, yani hard rock olabilir, punk rock olabilir, metal olabilir, tüm şarkıları çalabilirsiniz. Bu iki temel ritmi çözdüğünüz zaman daha karmaşık ritimleri öğrenmeniz kolay hale gelecek. Bu arada benden online özel gitar dersi alabilirsiniz. İlgilenenler lütfen bana Instagram'dan D M atsın. O zaman ilk ritmimizle başlayalım. İlk ritmimiz downstrokes, yani aşağı vuruş olacak. Bu çok basit, sadece aşağı vuruşlardan, yani yukarıdan aşağı vuruşlardan oluşuyor. Yani şöyle bir şey. Tamam mı? Şimdi La power bastım. Metronomumu açıyorum. Şimdi nasıl çalışmanız gerektiğinden bahsedeceğim. elli B P M ayarladım. Pro metronom kullanıyorum. Ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Tamam mı? Sesini açayım şöyle biraz. Şimdi elli B P M açtım. La power'da çalışalım, tamam mı? Başlamadan önce dört sayıyorum. Her klikte bir aşağı vuruş, tamam mı? üç, dört. Şimdi her klikte iki aşağı vuruş, tamam mı? Ortada iki klik arası bir tane daha klik olduğunu hayal edin, tamam mı? iki, üç, dört. Yani şöyle sayıyorum. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Birler kliğe gelecek, tamam mı? Son. üç, dört. bir, iki, bir, iki. Şimdi her klikte dört aşağı vuruş, tamam mı? Yani şöyle sayacağız. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Tamam, birler kliğe denk gelecek, tamam mı? üç, dört. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Eğer ritmi tutturmakta zorlanıyorsanız içinizden bir, iki, üç, dört diye sayabilirsiniz, tamam mı? bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört.
Tamam, şimdi bunu saat gibi çaldıysanız ufak ufak arttırabilirsiniz. elli beş B P M yaptım. Başlamadan önce başta dört sayıyorum. Son, iki, üç, dört. Biraz daha arttırıyorum. altmış yaptım. Arttırmakta acele etmeyin, tamam mı? Temiz ve saat gibi çaldıysanız o zaman arttırın. Son, iki, üç, dört. iki, üç, dört, iki, üç, dört, iki, üç, dört, iki, üç, dört, iki, üç, dört. Tamam mı? Şimdi göstereceğim ikinci ritme geçiyorum. Bu da aşağı yukarı olacak, tamam mı? Tekrar elli B P M aldım. Bir klik aşağı, bir klik yukarı ile başlıyoruz. Tamam mı? Çok basit. Başlarda metronoma bakabilirsiniz. Ama bir süre sonra bakmayın, tamam mı? Tamam. Şimdi her klikte bir aşağı yukarı, tamam mı? Aşağı yukarı, aşağı yukarı, aşağı yukarı. Yani bir, iki, bir, iki, tamam. dört. Benimle birlikte çalın. Şimdi her klikte iki aşağı yukarı, yani dört vuruş, tamam mı?
bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Tamam, şimdi size bir de ritim mekaniğinden bahsedeyim. Koldan sallıyorum. Bileğim gevşek, tamam mı? Şurayı kasmıyorum. Tamam mı? Şöyle değil. Bileğim gevşek. Bak. Sanki hafiften böyle bileğimi fırlatır gibi, tamam mı? Koldan hafif hareket alıyorum. Şuradan. Tamam mı? Dirsekten. Bileğim serbest. Kasmıyorum. Tamam mı? Kasarsanız yorulur eliniz, tamam mı? Şöyle fırlatıyorum. Penayı da çok sıkmıyorum. Tamam mı? Tamam mı? Şimdi elli B P M'de saat gibi çaldıysak elli beşi alıyoruz. Son iki, üç, dört. Yine saat gibi çaldıysak, tertemiz çıktıysa altmış alıyoruz. üç, üç, dört. iki, üç, dört, iki, üç, dört, iki, üç, dört, iki, üç, dört. Vücudunuzla hafifçe sallanarak metronoma eşlik edip boşlukları da doldurabilirsiniz. Yani altmış B P M'de şu an dört klik var. Ama ben aslında sekiz kere sallanıp, yani yüz yirmi B P M'de sallanıp o boşlukları dolduruyorum, tamam mı? Yani metronomla bütünleşmeye çalışıyorum. üç, dört. bir, iki, üç, dört, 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 bir, iki, üç, dört. Tamam mı? Evet, bugün iki temel önemli ritim öğrendik. Bunlarda ustalaşırsanız ritim konusunda bayağı bir yol kat etmiş olacaksınız. Bu iki ritimde hemen hemen dediğim gibi tüm şarkıları çalabilirsiniz. Özellikle rock ve alt janralarındaki tarzları hemen hemen tüm şarkıları çalabilirsiniz. Evet, video bu kadardı arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Benden online özel gitar dersi alabilirsiniz. İlgilenenler lütfen bana Instagram'dan D M atsın. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz.